Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 2025 yılı hepinize sağlık, mutluluk, huzur, bereket, ne dilerseniz onu getirsin inşallah. Evet, bugün sizlere soğuk seramik nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Abone değilseniz lütfen abone olunuz. Bir su bardağından fazla tutkalım var. Ahşap tutkalı diye geçiyor, şeffaf tutkal. Ama siz isterseniz normal hobi için kullanılan şeffaf tutkalı kullanabilirsiniz. Gördüğünüz mısır nişastasıydı. Evet, sadece bugün soğuk seramik için iki tane malzememiz var. Biri tutkal, diğeri de mısır nişastası. Başka bir şey karıştırmıyoruz, pişirmiyoruz hamurumuzu. Böyle gördüğünüz gibi tutkalla nişastayı karıştırıp ele yapışmayacak şekilde bir hamur hazırlıyoruz. Bu sefer sizlere yemekle değil, seramik hamuru hazırlama videosuyla geldim karşınıza. Gördüğünüz gibi bir kupa bardakla nişastamı kullanmadığım bir plastik kabıma boşaltıyorum. İçerisine elimde kalan tutkalın dibinde bir bardağa yakın, bir bardaktan bir parmakta fazla olabilir. Tutkalım var. Her ikisini birbirine ekledim ve buradaki bir bardaktan bir parmak fazla olan tutkalımı önce nişastama yediriyorum ama daha sonra tekrardan nişasta ekleyerek seramik hamurumuzun kıvamına getiriyorum. Bir kupa bardaktan bir de yarımdan bir parmak altta tekrardan nişasta kullandım ve tam geldi. Kabımızın içindeki tutkalı güzelce temizliyorum. İçinde biraz eski olduğu için kalabiliyor. Ama ben bunu atmayacağım. İçine biraz çeşmeden su doldurup, fazla değil çünkü kıvamını kaybetmemek gerekiyor. O şeyi de suyla karıştırdım tutkalı da başka bir boş kaba aktarıp kullanacağım. Bunu yaptığım bibloların, buzdolabı süslerini yapıştırmak için parçalarını arasına sürmek için kullanacağım. Sizlerin de aklında olsun, atmayın çöpe. Güzelce içini temizleyerek kullanabilirsiniz. Başka bir sıkma şişesi oluyor, plastik. Onları alıp kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada ben plastik eldiven kullandım. Temiz görünsün diye, ama plastik eldivenle karıştırmak inanın çok zor. Ben ikinci eldiveni de aldım, taktım elime. Çünkü tutkal ağırlaştırıyor burada nişastayı ve parmağınızın ucundan eldiveni çıkartıyor.
Evet, gördüğünüz gibi yoğurdukça daha da zorlaşıyor. Elimden çıkartacağım biraz sonra. Çünkü çok zor oluyor. Elinize zarar vermiyor. Tutkallı şey yapmıyor fazla. Alerjik bünyem var mesela. Bana dokunmuyor. Yine zorluyorum elimden ayırmak için tutkalı. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz oldu. Eldiveni çıkarıp elimle yoğuruyorum. Elimde yapışan tutkallara aldanmayın. Çünkü su bazlı tutkal olduğu için yıkayınca hepsi çıkıyor. Bu gördüklerinizde hamurumuza karışmayan unla tutkalın kurumuş hali. Onu sakın karıştırmayın. Çünkü biz istediğimiz hamuru elde ettik. Daha sonra böyle sürekli yoğurmamız gerekiyor. Çünkü arada nişasta var. Tutkalın da kendini salması gerekiyor. Daha sonra poşet içinde 1 saat serin ve soğuk yerde mermer üzerinde bekleteceğimiz için biraz kenarda mısır nişastamız var. Onu da hamurumuzdan çıkan tutkalı tekrardan hamurumuza yedirmek için kullanacağım. Burada kullanmanız gereken poşet pazar poşeti olmalı. Hava almamalı poşetimiz. Kesinlikle buzdolabı poşetine almayın, saklamayın. Çünkü buzdolabı poşetinde aynı şekilde büyüklükteki hamurumu buzdolabı poşetinde saklarken kuruttum. Çöp oldu, yazık olmasın. Sizler de böyle kalın bir poşet arasına alıp saklayabilirsiniz. 1 saat dinlendirdim ben onu. Biraz sonra getireceğim. Bunlar daha önceden yaptığım soğuk seramik çalışmam. Geçen seneye ait bunlar da. Gördüğünüz gibi yani ister leylak çiçeği deyin, isterseniz sümbül çiçeği deyin, çok güzel çiçekler de yapılabiliyor. Bu gördüğünüz dantel ipliğiydi. Ben onu 3 kat yapıp burgu şeklinde halat misali. Daha sonra tutkalla ıslatıp iplere asıp kuruttum ben bunları daha önceden hazırladığım için. Gördüğünüz gibi böyle güzel çiçekler yaptım. Size ufak bir tiyolu, ortasındaki çiçekler sarı polen, çiçeklerin ortasındaki polen çıkıntılarının nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu hamurla çok güzel, aklınıza ne gelirse, ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi kenara ayırdığım o tutkallı suyu bir kabın içine almıştım, böyle sıkma kabına.
İsterseniz o dantel ipliğini bir kasenin içine veya bir çay tabağının içine o tutkallı suyu koyup içinden geçirip kurutabilirsiniz. Şimdilik ben bir tabağa almıyorum çünkü çiçek fazla yapmayacağım. Size nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet, ucunu ıslattığımız tutkallı suyla irmiğimize batırıyoruz ve gördüğünüz gibi çiçek ortasındaki polen sapımızı yapmış olduk. Evet, ben arada böyle hamur hazırlayıp kendime can sıkıntısından biblolar yapıyorum. Buzdolabı süsü yapıyorum. Daha önceden baykuşlu tablo yapmıştım. Onu bir arkadaşım çok beğendi sağ olsun. O aldı. Evet, böylelikle o çiçek ortalarımızı da hallediyoruz. Sadece buzdolabı süsüm var. İlk başta gördüğünüz buzdolabı süsünü ben yapmıştım. Onu bir ayda, 1,5 ayda yine bir kış gecesinde yaptığımda 1-1,5 ay gibi sürede kurudu. Kuruduktan sonra üzerine elimde olan ojelerle boyama yapmıştım. Siz istediğiniz şekilde boyayabilirsiniz. Akrilik boya kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi güzelce iyice üst üste yaparsanız eğer bir daha ıslatıp bir daha alırsanız kalın bir çiçek poleni olur. Onları şöyle kenara alıyorum. Hamurumuzdan ufak bir parça, gördüğünüz gibi 1,5 saat beklettiğim hamurumuzu alıyorum. Daha önceden nişastayla saldığı için onu güzelce tekrar yoğurdum. Tekrar şekil verdim. Evet, gördüğünüz gibi bir parça kopartıyorum. Aynı oyun hamuruna benziyor. Fırınlamanıza gerek kalmıyor. Açık alanda, sıcak ortamda zaten kendini kurumaya alıyor. Yani fırına hiç gerek yok. Fırına atılacak bir malzeme değil zaten. Fırınlanacak bir malzeme değil. Önce size sümbül çiçeklerinin nasıl yapıldığını göstereyim. Şimdi üzerinde kalan poşete elimde iki tane çiçek yapmak için su damlası kadar parça koparıyorum ve yine tekrar poşetin içine alıyorum. Petekler yandığı için, içerisi sıcak olduğu için kurumasını önlüyorum. Gördüğünüz gibi bu ufak parçayı bir su damlası tanesine getirip size çiçek yapımını göstereceğim. İlkinde mesela yaparken bozuldu. Kesinlikle öyle bozuldu diye atmanıza gerek yok. Küçük çiçekler de yapabiliyorsunuz. Onlardan birkaç model göstermiş oluyorum.
Yani aklınıza ne gelirse onu yapabiliyorsunuz. Su damlacığının tombik yerinden kesip ortadan ikiye ve dörde bölüyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi koparmadan. Tabii bunun özel aparatları var şekil vermek için. Ama gerek yok. Ben kürdanla hallediyorum. Çok da güzel oluyor. Kenara böyle ortadan bastırdığınızda sağa sola oynattığınızda güzel bir çiçek şekli alıyor. İstediğiniz forma getirebilirsiniz. O yaptığım şeyleri de aradan çiçek polenlerini de geçirmek isterseniz oradan ortadan bir delik açıp geçirebilirsiniz ama çok zor oluyor. Bir telle yapabilirsiniz. Dantel ipliği sert olsa da elimle tuttuğum için biraz sıkıştırmış oluyorum. Çünkü hamurumuz hala yumuşak ve kurumadığı için kuruduktan sonra da çok zor oluyor. Şöyle yaparsınız. Kuruduktan sonra açtığınız delikten alıp içine bir damla tutkal damlatıp da yapabilirsiniz. Şimdi ben size bu çiçeğin nasıl yapıldığını gösteriyorum. Alttan birazcık koparacağım. Biraz sonra kürdanla itiyorum. Çok yumuşak olmuş çünkü geçen sene yapmıştım. Gördüğünüz gibi biraz uzun oldu ama istediğiniz kadar aşağıya çekip çiçeğinize şekil verebilirsiniz. Elinizle güzel modeller de verebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle bir çiçeğimizi yaptık. Daha sonra ben bunları bir araya getirip yaprak da yapıp ama videoya yetiştiremedim, sığdıramadım. Çünkü boyamam için almam gereken yeşil rengim yoktu elimde. Sizlere sadece fikir olsun diye çiçek yapımı nasıl yapılır, sümbül çiçeği, onu göstermek istedim. Evet, gördüğünüz gibi aynı şekilde bunu da, ama bu ufak bir kazaya uğruyor elimde. Çok yumuşak olduğu için hatta biraz daha bile nişasta ekleyebilirmişim. Ama size yetiştirmek için bugün çektim ve bugün paylaşabilmek için acele ettim. Gördüğünüz gibi elimden düşen çiçeğin şekli şemali kaydı. Çok güzel oluyor. Yani siz burada, ben burada hiçbir yere bakmadan yaratıcılığımı konuşturdum. Aklınıza ne gelirse geyikti, ormandı, kelebekti. İsterseniz bunu yapıp resim, boyama kartonuna yapıştırabilirsiniz. Boyayıp duvarınıza asabilirsiniz. Ben çok keyif alıyorum bu soğuk seramikten. Bozulma olmuyor, yıpranma olmuyor. Atatürk büstünü de dahi yapmıştım.
Onu da bir çerçeveletmem gerekiyor. Onu da tamamına erdirmem gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bozuluyor <laughs> burada iterken. Ama hiç sorun değil. Onu da güzel bir glayo gibi değiştirebiliyorsunuz. Zambak yapabilirsiniz. Aklınıza ne geliyorsa her şeyi yapabilirsiniz. Çok güzel şekil alıyor, şema alıyor. Çiçekler de bu hamurla çok da güzel oluyor. Evet, gördüğünüz gibi ipin ucu tabii çok eski olduğu için yumuşamaya başlamış. Evet, bozuyorum gördüğünüz gibi başka bir çiçek yapacağım. Bir zambak türü bir çiçeğimiz var. Evet, onu da çok güzel şekillendirdim.
Çiçekle başka bir model yapayım. Ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Saçlı çiçek de yapabilirsiniz.
Evet, onu da kenara alıyorum. Elimle fazla oynamadım. Bunun daha büyüğünü yapacağım sizlere şimdi. Evet, güzel, istediğiniz her çeşit çiçeği yapabilirsiniz. Bir parça daha alalım. Her aldığımız parçadan sonra mutlaka poşetin arasına almayı unutmayınız. Hemen kurumaya başlıyor. Ne kadar ince yaparsanız o kadar çabuk kuruyor ama kalın olursa 1,5-2 ayı sürüyor yani. Şimdi o ufak çiçeğin büyüğünü yapıyorum. O da çok basit. İsterseniz oval olarak yapın. İsterseniz aşağıya doğru kıvrımlı yapın. Gül yapabilirsiniz. Onun için yumurta kartonlarını kullanabilirsiniz şekil vermek için. Evet, gördüğünüz gibi uzun yaptığımız poleni güzelce çiçeğimizin etrafına doluyoruz. Bir tarafı üstte, bir tarafı altta kalacak şekilde. Gördüğünüz çok güzel bir çiçek modeli daha oldu. Onun şekilli kuruması için şimdilik çay tabağının kenarına alıyorum. Ara ara kurumaya başladıkça yanlardan ortaya doğru tutturup şekil vereceğim. Videonun sonunda göreceksiniz. Peteğin üzerine alıyorum. Evet, şimdi mantar yapımına geçelim. Aklınıza ne geliyorsa, o an ne düşünüyorsanız her şeyi yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi mantarın alt tarafını yapıyorum. Her şey sizin hayal gücünüze kalmış. İstediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Evet, alt tarafını yaptım.
Ve altında da mantarın dibi fark ettiyseniz alt tarafında ona da şekil verdim. Üzerine tekrar elimde açtım. Hatta oklavam da var şu an. Onları pek çıkarmadım. Sizlere elimle ne yapabilirim onları gösterdim. Makasımızla mantarın üst çaplı kısmını kesip onu da üzerine diğer suyumuzla alıp tekrardan üzerine yapıştıracağız. Önce biraz bastırıyorum iyice oturması için alt mantarımızın dal tarafına. Evet, gördüğünüz gibi yine alıp birazcık sıkıyorum. Elimle düzeltiyorum. Bu yapıştırmak için çok basit bir yöntem. Öyle bırakıp kuruttuğunuz zaman hiç bozulma olmuyor. Hatta ben burada yaparken çalışma masasının üstüne koyduğum için yumuşama yaptı. Altına daha sonra yağlı bir kağıt koyup bırakabilirsiniz. Peteğin üzerinde kurutabilirsiniz. Şimdilik bu kadar yapışması yeterli. Kapılarına, çerçevelerine ve önünde oluşan otları misal şekiller verip güzel bir mantar yapıyorum. Kapısını yaptım. Bunu kuruduğu zaman boyadığınızda harika bir dolap süsü. Biraz daha büyüğünü yapıp kuruttuğunuz zaman odanızda bir duvar, çiviye asacağınız bir duvar süsü olarak da kullanabilirsiniz. Evet, kapısını da yaptık. Pencerelerini yapacağım. Hep beraber izleyelim. Bu gördüğünüz buzdolabı süsünü ben yaptım. Bayağı bir ince iş olarak uyguladım. Gördüğünüz gibi üzerine neyle boyadın derseniz ojelerim vardı. Ojelerle boyadım. Evet, gördüğünüz gibi burada üstünde kürdanla deldiğim daha kurumadığı mantarımızın üst tarafını deliyorum. Hatta biraz daha genişletiyorum.
Kuruyup boyadıktan sonra duvarınıza boy boy yapıp yapıştırabilirsiniz. Evet, çiçeği de gördüğünüz gibi kenarlardan düzeltip mantarımızı kuruttum ve boyadım. Evet, buraya kadar geldiğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür